Kıymetli misafirlerimiz, konuşmalarımıza geçmeden önce Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız Sayın Profesör Doktor Mustafa Şentop'un sizler için telgrafları var. Onu okumak istiyorum. Süleymanpaşa Belediyesi olarak düzenlemiş olduğunuz Altınova Mahallesi Kapalı Pazar Yeri açılışı ve akabindeki iftar programına nazik davetiniz için içtenlikle teşekkür ederim. Daha önceden belirlenen programlarım sebebiyle davetinize maalesef icabet edemiyorum. Her yıl farklı bir dünya ve manevi iklimle bizleri kuşatan Ramazan ayını bu sene yüreklerimizdeki kederle ve kayıplarımızın acılarıyla karşılıyoruz. Kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'in nazil olduğu bu mübarek ayda deprem ve sel felaketlerinde kaybettiğimiz tüm canlarımızı mukabelelerle, dualarla ve rahmetle yad ediyoruz. Düzenlenen iftar programı vesilesiyle muhterem hazırın başta olmak üzere bütün Müslüman aleminin Ramazan ayını tebrik ediyor. Birlik ve beraberliğin kaim olduğu kardeşlik sofralarını paylaştığımız nice, nice Ramazan-ı Şerifler yaşamayı Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Bu vesileyle yapmış olduğunuz açılışın hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyor. Bir araya gelmiş olan değerli misafirlerimizi ve kıymetli hemşehrilerimi en içten duygularımla selamlıyorum. Profesör Doktor Mustafa Şentop, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı. Şimdi açılış konuşmalarını yapmak üzere bizleri bu anlamlı gönül sofralarında binlerce komşumuzla bir araya getiren Süleymanpaşa Belediye Başkanımız Sayın Cüneyt Yüksel'i sahneye davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Söz verdik, yapıyoruz. Sizlerle paylaşmaktan da keyif duyuyorum. Devamlı diğer mahallelerimize diyor, sizlere selamlıyorum. Çok kıymetli, çok kıymetli milletvekilim, Milliyetçi Hareket Partisi, Adalet ve Kalkınma Partisi il başkanlarım, ilçe başkanlarım, daha önceki belediye başkanım Sayın Ahmet Aygün, kıymetli oda başkanım, Odalar Birliği başkanım, çok kıymetli Sayın Valim, kusura bakmayın arkada kaldınız göremedim, rektörüm, hocam, İsmini sayamadığım değerli protokol üyelerimiz, unuttuğum varsa hakkını helal etsin. Ve bu şehirde yaşamaktan, bu şehirde birlikte aynı havayı solumaktan onur duyduğum çok kıymetli hemşehrilerim. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İftar vakti çok az kaldığı için protokol konuşmalarını uzatmayacağım, hakkınızı helal edin. Sadece birkaç bilgi notu vermek istiyorum. Öncelikle bu pazar yeri Altınova mahallemiz için hayırlı uğurlu olsun. Yüce Mevlam güle güle, sağlıkla, mutlulukla, huzurla kullanmayı nasip etsin. Hem esnaflarımıza hem de Altınovalı hemşehrilerimize hayırlı olsun. İnşallah iftardan sonra beraber açılışını yapacağız. Değerli hemşehrilerim, yaklaşık on milyonluk bir yatırım burası. Tabii biz kendi ihtiyaçlarımızı, yani belediyenin kendi imkanlarıyla ürettiği bazı kalemler hariç bu rakama. Altınova mahallemiz çok uzun yıllardır maalesef yatırımlardan hep uzak kalmıştı. Biz yaklaşık dört yıldır görevdeyiz. Öncelikli olarak Altınova mahallemizi en ön mahallelerimize almaya gayret ettik. O yüzden gerek Altınova'daki bütün parkların yenilenmesi, sahilin yenilenmesi, Altınova'ya çok büyük bir millet bahçesi ki Trakya'nın en büyük millet bahçesinden bahsediyorum. Altınova'nın yollarının yenilenmesinden tutun, birçok ihtiyaçlarına kadar karşılanması için var gücümüzle gayret gösteriyoruz. Siz bu kardeşinize on dokuz, e, otuz bir Mart iki bin on dokuz günü sahip çıktınız.
Ben size bir söz verdim. O sözü yerine getirmek için arkadaşlarımızla birlikte gece gündüz çalışıyoruz. İnşallah Yüce Mevlam bizleri size karşı mahcup eylemesin diye ben dua etmiş oldum. Kıymetli hemşehrilerim, bu şehirde yapılan bu yatırımlar gerçekten şehrin kaderini değiştirecek boyutta büyük yatırımlar. Ben başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere Meclis Başkanımız Profesör Doktor Mustafa Şentop hocama, milletvekillerimize, bütün teşkilat mensuplarımıza, özellikle de ismini geçemeden, e, almadan geçemeyeceğim kıymetli Valim Sayın Aziz Yıldırım'a, her birine ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum. İyi ki varlar, Allah razı olsun. İnşallah önümüzdeki dön, önümüzdeki günlerde daha birçok yatırımla karşı karşıya kalacağız, göreceksiniz. Trakya'nın en büyük kentsel dönüşümünü başlatıyoruz. Ki başladık, Allah'a hamdolsun bin konutla birlikte. Allah nasip ederse önümüzdeki günlerde Altınova ile ilgili güzel müjdeleri vereceğim. Sadece depremle alakalı bir iki şey söyleyeyim. Ondan sonra hocama arz edeceğim. Çünkü yetiştiremeyeceğiz iftara. Değerli hemşehrilerim, özellikle iki bin bir yılından önce yapılmış konutlarda oturan vatandaşlarımıza söylüyorum. Ne olur binalarınızın deprem risk analizini özellikle bakanlığın bu konuyla ilgili onay verdiği firmalara yaptırın. Altınova mahallemizde maalesef biliyorsunuz zemin çok sağlıklı değil. Dolayısıyla hem eski binalarda hem sıvılaşmanın olduğu binalarda oturanlar varsa öncelikle sevdiklerimiz ve sonrasında kendimiz için deprem risk analizini yaptıralım. Üniversitemizle birlikte, Namık Kemal Üniversitemizle birlikte ki Rektör Bey de burada, Allah razı olsun. Hızlıca bir laboratuvar kuruyoruz. Bu kurduğumuz laboratuvarla birlikte Allah nasip ederse bu risk analizinin yapılmasını biz olanak sağlayacağız. Ama ve lakin yaklaşık yirmi bin konutu hızlı bir şekilde yapabilme şansımız yok. Dolayısıyla bu yirmi bin bina konut değil, özür dilerim. Ee, muhakkak bakanlık onaylı firmalardan da destek alınması gerekiyor. İsrafın bu yönde. Ben iftardan sonra Allah nasip ederse açılış programını yapacağız. Dua yapmak üzere kıymetli hocamı buraya alayım. Ezan okunacak herhalde. Şimdilik sizlere Allah'a ısmarlıyorum. Kendinize iyi bakın. Tekrardan hayırlı akşamlarınız olsun, hayırlı Ramazanlarınız olsun. Yüce Mevlam sizleri sevdiklerinizle birlikte nice nice Ramazanlara, nice nice bayramlara ulaştırsın diyorum. Hayırlı iftarlar.